Herkese merhabalar. beşten altıya kampımızda gümbür gümbür gidiyoruz ve bugün de Türkçenin en güzel, en lezzetli, en lokum konularından birini cümlede anlam konusunu öğreneceğiz. Hazır mıyız Tonguç evladım benim?
Hazır mı hocam?
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Beşinci sınıfta cümlede anlamda neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç ifadelerini öğrenmiştik. Karşılaştırma, öznel ve nesnel, örtülü anlam. Yani mesela diyelim ki Tonguç da geldi diyorsak demek ki başka biri daha geldi anlamı çıkıyordu. Geçiş ve bağlantı ifadelerine bakmıştık. Altıncı sınıfta da bizi cümle yorumlama, bunlar zaten var yine. Cümle yorumlama, konu, ana fikir, yargı tamamlama ve oluşturma, cümlede anlam ilişkileri gibi çok mintoş, çok lezzetli, çok güzel konular bekliyor. Zaten beşten altıya hazırlık kampımızın en önemli özelliği de beşinci sınıfı güzel bir şekilde tekrar etmek ve altıncı sınıfa bomba bir giriş yapmak Tonguç evladım benim. Ödevlerimizi yapıyor muyuz?
Evet hocam.
Harikasın Tonguç evladım benim. Burada beşten altıya hazırlık kampımızın zaten kampa ismini de veren beşten altıya hazırlık seti var. Ve yine kampa ismini veren beşten altıya hazırlık kitabı var. Buradan ödevlerini vereceğiz. Ödevlerimize baktığımızda Türkçe test bir üç arasını çözmemiz gerekiyor cümlede anlamda. Hemen açıyorum. Bakalım nerede? Ha, burada cümle bilgisiyle başlıyor. Önce beşinci sınıf tekrar yapıyoruz. Takıldığımız sorular olduğunda karekod okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerimizden dinleyebiliriz. Burada hem dikey sorular var hem de böyle yatay sorular var. Test ikiyi de yapıyoruz Tonguç evladım benim. Bir de test üç yapıyoruz. Bunların hepsini tamamladığımızda zaten ödevimizi bitirmiş olacağız ve harika bir şekilde kampımıza ilerleyeceğiz. Yazın en çok dinleniyoruz, enerji depoluyoruz ama beşten altıya kampımıza sorularımızı çözerek harika bir şekilde altıncı sınıfa harika bir başlangıç yapmış oluyoruz. Hadi o zaman daha fazla lafı uzatmayalım. Herkes hazırsa, Tonguç da hazırsa, sizler de hazırsanız arkadaşlar videomuzu beğenelim ve güzel bir şekilde videomuzu izleyelim. Birincisi cümlede anlamda öznel ve cümle ve nesnel cümle ne olduğunu bilmemiz lazım. Öznel ve nesnel deyince aklına herhangi bir şey canlanıyor mu Tonguç'um? Bunu beşinci sınıfta görmüşüm.
Hocam öznel, özne demek, nesnel de nesneyle bağlantı demek.
Çok güzel bir açıklama yapmışsın gibi duruyor ama hiçbir anlamı yok. Öznel cümle duygu düşünce içeren cümle. Yani mesela şu aşağıdaki cümle var ya. İstanbul manzarasına doyum olmaz. Bak kendi duygularını katmış. Kişiden kişiye değiş...
Açmış galiba.
Evet. Evet biraz acık, acık, acıktığı için öyle bir şey demiş olabilir. Kişiden kişiye değişebilecek bir cümle. Ve bu tarz cümleleri biz Tonguç'um...
Yo hocam, İstanbul manzarası herkes seviyor.
Hayır, bazı manzaralarını sevmeyebilir. Bir adam çok daha güzel bir kentte yaşıyorsa ha, fena değil der. Ama doyum olmaz diyor bir de. Tamam, sevmek başka bir şey, bu doyum olmaz diyor. Doyabilirsin.
Ben doydum İstanbul'a, yeter.
Yani mesela sen doymuyorsun ama bu doymamış. Demek ki bu kanıtlanamaz, kişiden kişiye değiş- değişen duygu düşünce içeren bir cümle. Ama nesnel cümleye baktığımızda İstanbul Türkiye'nin bir şehridir. Hatta en kalabalık şehridir bile desen bunu da kanıtlayabilirsin.
Ne kadar duygusuz bir adam bu ya.
Evet, tam duygusuz bir adamın cümlesi. Bu kanıtlanabilir bir cümle. Duygu ve düşünce içermez ve kişiden kişiye de değişmez sonuçum. Bu tarz cümleleri biz nesnel cümle diyoruz. Mesela aşağıdaki örneklere bakalım. Yaşar Kemal başarılı bir yazardır diyor.
Bence değil. Ben hiç sevmiyorum Yaşar Kemal'in yazar.
Ne diyorsun, saçmalama, ama Yaşar Kemal başarılı bir yazar. Ama tabii, tabii ben seviyorum.
E o zaman o zaman nesnel hocam.
Sen sevmeyebilirsin. Doğru, mantıklı bir örnek verdin esas.
Ben öznel olduğunu vurgulamak için böyle dedim. Yoksa ben de Yaşar Kemal okuyorum arada sırada.
Aferin yok. Aferin, tebrik ediyorum seni Tonguç'um. Konuyu anlamamız için gerçekten bazen kendini feda ediyorsun. Tebrik ederim. Bu tarz başarılı, akıllı, doyum olmaz, harika gibi kelimeleri gördüğümüz zaman öznelliği görmemiz lazım. Yaşar Kemal köy romanları yazar. E bu normal, içeriğiyle alakalı kanıtlanabilecek bir ifade. Şimdi Tonguç'um, cümlede kavramlara baktığımızda bunları zaten günlük hayatımızda da bilmemiz lazım. Yani öneri, onaylama, sevinç, ön yargı, pişmanlık, ihtimal, şaşırma. Bunlara bakalım şimdi. Sağlıklı bir hayat için düzenli beslenin demiş. Bunu sana sınavda hocan tavsiye cümlesi diye de sorabilir. Tavsiye, öneri zaten eş anlamlı sözcükler. Onaylama cümlesine baktığımızda eserlerinin öğreticiliğini ben de kabul ediyorum diyor. Bak bunu da kanıksama olarak da karşında görebilirsin. Kanıksama ve onaylama.
Hocam elli bin tane garip grup kelime var.
Sevinç cümlesi ise yaşasın tüm sınıf pikniğe gidiyoruz. Sen pikniğe gittiğin zaman seviniyor musun Tonguç'um?
Ee, ben sevinmiyorum hocam. Çok uzağa gidiyoruz ve gerçekten de şey oluyorum.
Neden? Artık sen Z kuşağı olduğun için değil mi?
Fazla oksijen beynimi açıyor.
Evde sürekli böyle artık telefonun başından kalkmadığın için böyle pikniğe gitmek seni mutlu etmiyor ama esasında doğayı tanımalısın Tonguç sen. Çünkü sen doğadan geldin, geri de doğaya bırakılacaksın sen. <laughs> Ne diyorsun evladım?
Hmm.
Ön yargı cümlesi ise önceden yargıda bulunmak. Burada şu önemli. Ön yargı sadece olumsuz olmaz. Bazen olumlu ön yargı da olabilir. Ve ön yargıları parçalamak atomu parçalamaktan zordur. Mesela sen diyelim ki bir arkadaşına karşı ön yargın varsa o kesin iyidir diyorsan sonradan belki bir bakarsın ki aa kötü çıkabilir. Veya kötü diyorsundur. Aa bu işte kıyafeti kötü demek ki bu bazı şeyleri bilmiyor dersin. Halbuki normalde çok başarılı, çok zeki bir insan olabilir. Ben bu adamla asla anlaşamam bak. Buna karşı bir ön yargısı varmış.
Ben derslerde kesin başarısız olurum.
Bu bir ön yargı. Halbuki çalışsan belki de başarılı olacaksın Tonguç'um. Pişmanlık cümlesine bak baktığımızda içerisinde böyle keşke, tüh gibi ifadeler olur. Keşke sana daha fazla çalışsaydım diyor.
Ulan tüh be.
Ulan yok evladım <laughs> ne yapıyorsun?
Hayır ben öyle diyorum orada sırada.
Ha tabii sen daha samimi bir dil kullanıyorsun. İhtimal cümlesi ise sanırım, galiba, muhtemelen, yani otobüs meydandan geçmiyor, geçmeyebilir gibi ifadeler taşıyor. Şaşırma cümlesi ise aa siz de mi pikniğe geldiniz gibi tamamen günlük hayatta kullandığımız, beraber gördüğümüz ifadeler.
Aa sen de mi ders çalışıyorsun?
<laughs> Şaşırma değil mi? Genelde arkadaşlarımız ders çalışınca şaşırıyoruz. Azımsama ve küçümseme arasındaki farkı söyle bakalım.
Kaşınma cümlesi söyleyebilir miyim? Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim?
Evet, bu bir kaşıma cümlesi veyahut da öğretmenim şey, e, öğretmenim ödev vermeyi unuttunuz mesela. Bu Evet, öğretmenim hangi sorudan başlayalım?
Öğretmenim hangi sorudan başlayalım?
Öğretmenim ödev vermeyi unuttunuz. Bunlar hep birer kaşıma cümlesi olarak karşımıza çıkabilir. Azımsama ve küçümseme arasındaki farkı biliyor musun Tonguç evladım benim?
Azımsama hocam e, azdan geliyor. A- azıyoruz yani. Azıyoruz.
Ne diyorsun?
Sürekli azıyoruz.
Saç... Hayır, saçmalıyorsun. Azımsama...
Derslerde azıyoruz.
Hayır bak, azmaktan kastımız burada azlık, yani azlık çokluktaki azmak. Yani burada bu maaşla üç çocuk mu okutacakmışım bak derken burada maaşı azımsıyor. Azımsamada şöyle bir şey var Tonguç evladım benim. Ölçülebilir şeyler. Yani mesela okulda aldığım bir yazılı puanı ya da işte maaş, böyle bir e, ödülün fiyatı, bu tarz şeyler ölçülebilir. Ama küçümsemeye baktığımızda iki güzel sözle şair olduğunu zannetmiştim. Burada ise ölçülemeyen şeylerle, küçümsemede ölçülemeyen şeylerle bir insanları e, aşağılamak.
Aşağılama.
Aslında ikisi de kötü şeyler. Azımsamak da kötü bir şey, küçümsemek de kötü bir şey. Bilhassa küçümsemek çok kötü bir şey.
Sen ne kadar karaktersiz bir adamsın.
Ne diyorsun Tonguç? Bu direkt...
Küçümsüyorum.
Hayır, bu hakaret artık yani.
Ah var mı? <laughs>
Karşılaştırma, <laughs> hakaret cümlesi. Karşılaştırma cümlesi ise, ise karşılaştırma cümlesinde ise Tonguç'un biraz e, dilim sürçtü. En, daha, Gibi, kadar, ise sözcüklerini kullanaraktan iki varlık arasındaki farklılıklar veya benzerlikler karşılaştırılıyor. En sevdiğim öğretmenimle karşılaştım bugün bak. Diğer öğretmenlerle en sevdiği öğretmeni karşılaştırıyor. Senin en sevdiğin öğretmen kim Tonguç evladım benim?
E, beden öğretmenimiz hocam.
Evet, genelde topu size, topu size veriyor, çıkarıyor.
Bayılıyorum adama.
Hadi bakalım oynayın diyorsun.
Hep beş verir. Hocam karşılaştırma cümlesi söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Kuzenin senden daha başarılıymış. O takdir belgesi aldı.
Evet, bu tam bir anne cümlesi esasında. Anneler genellikle kuzenlerle, başarılı kuzenlerle sizleri karşılaştırıyor ama sıkıntı yok. Sitem cümlesi ise aşk olsun beni neden aramadın diyor. Şimdi sitem cümlesiyle e, yakınma cümlesi arasındaki farkı bilmen lazım Tonguç'um. Yakınma cümlesinde bir şikayet anlamı vardır ve arkasından da konuşabilirsin. Yani mesela ben Tankut şu anda yanımızda değil ya Tonguç'um. Tankut hiç, Tankut hiç ders çalışmıyor dersem.
Tankut tam bir angut.
Ha, <laughs> ne diyorsun evladım? Bu bir yakınma cümlesi oluyor. Ama Tankut'un yüzüne karşı aşk olsun neden ders çalışmıyorsun Tankut dersem bu bir sitem cümlesi oluyor. Buna dikkat edelim. Ee, beğenme cümlesini ise sahildeki Luna Park harika görünüyor. Bu zaten hepimiz Türk'üz artık biliyoruz. Özlem cümlesine baktığımızda gittiğimiz o tatil köyü gözüme tutuyor. Bazen geçmişe bazen geleceğe de özlem duyabilir insan. Bu da biraz mecazi anlamda kullanılabilir. Tanım cümlesi ise nokta nokta nedir sorusunun cevabı olabilecek cümlelerdir Tonguç'um. Evet, şimdi cümlede anlam ilişkilerine baktığımızda ise Tonguç neden sonuç cümlesi, amaç sonuç cümlesi ve koşul sonuç cümlesini görüyoruz. Neden sonuç cümlesi genellikle şöyle bir e, üzüntü verici bir ifade çizeceğim. Amaç sonuçta gülümseyen bir ifade çizeceğim. Koşul sonuç cümlesinde ise bir böyle e, babaanne cümlesi, anne cümlesi gibi bir yargıya bağlı, bir koşula bağlı cümleler göreceğiz. Şimdi mesela yorgun olduğundan hemen uyuyakaldı. Burada bir sebep var. Hemen uyuyakalması da bunun sonucu. Neden uyuyakaldı? Yorgun olduğundan. Pikniğe gitmek için müdürden, müdürden izin aldık. Burada ise izin almışız. Peki bunun amacı, bunun gayesi ne? Pikniğe gitmek için. Genellikle neden sonuç cümlelerinde hep bir olumsuz bir durum vardır. İşte cam kırıldığından soğuk hava geliyor, işte e, araba bozulduğundan yolda kaldı gibi bir ifadeler vardır. Ama sonuç cümlesi ise bir istek, bir gaye, bir plan, bir hedef olduğu için genellikle insanlar sevdiği şeyleri, hedeflediği şeyleri, beğendiği şeyleri isterler, amaçlarlar. O yüzden burada da böyle gülümseyen bir yüz görebilirsin. Mesela sınavda başarılı olmak için çalışıyor dediğimizde bu bir amaç sonuç cümlesidir. Ama derslerine çalışmadığı için sınavda başarısız oldu. Bu bir neden sonuç cümlesidir Tonguç'um. Koşul sonuç cümlesi ise eylemi yapılması bir şarta bağlıdır. Sağlığına dikkat edersen hasta olmazsın bak. Bir koşul var ve sonrasında da bir sonuç var. Koşul sonuç cümlelerine şuna dikkat et Tonguç'um. Bunların hepsi ama hepsi kesinlikle bir koşula bağlı, bir şarta bağlı. Gelelim cümle oluşturma, tamamlama ve birleştirmeye. Şimdi cümle oluşturmada kurallı ve anlamlı bir cümle oluştururken yüklemin en sonda olmasına dikkat etmen lazım. Yani Ahmet eve geliyor dediğinde geliyor cümlenin sonunda bu kurallı bir cümle. Ama geliyor Ahmet eve dersen bu kurallı bir cümle olmamış oluyor. Tamlamaların ve söz gruplarının bağlantısına dikkat etmelisin Tonguç'um. Ve tabii ki de en önemlisi mantık sırasına dikkat etmen lazım. Mesela aşağıda bir örnek sorumuz var. Ona birlikte bakalım.
Demiş ki olarak görmek, davetiye çıkarmak demektir. Bak zaten yüklem burada belli. Davetiye çıkarmak demektir diyor ve nokta da konmuş. O zaman bu kesinlikle sona gelecek. Numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak şekilde sıralandı. Hangisi baştan üçüncü olur diyor. Şimdi doğayı insanların ihtiyacını karşılayacak bir kaynak olarak görmek, çevrenin yok olmasına davetiye çıkarmak demek. Pat diye bir anda cümle karşıma çıktı. O zaman başlayalım. Doğayı, doğayı insanların ihtiyacını karşılayacak bir kaynak olarak görmek, çevrenin yok olmasına davetiye çıkarmak demektir. Şimdi sıraya dizdik böyle. En sona ikinin geleceğini biliyorduk. Kurallı bir cümle oluşturmak istendiğinde baştan üçüncü olacak. Baştan üçüncü ne oluyor? bir, iki, üç yani bir olacak. O zaman cevabımız Ayhan yani Adana seçeneği diyoruz. Geldik son...
Ayhan, Ceyhan.
Evet, geldik son kısmımıza, cümle tamamlama kısmına.
Bayılıyorum tamamlamaya.
Atma Tonguç'um bak. Burada esasında çok basit. Çocukken herkes bir sanatkardır dedikten sonra ne tarz bir cümleyle tamamlayacağımızı soruyor. Şimdi bu tarz sorularda cümlenin başı, ortası veya sonuna boşluk bırakılıyor. Bu, dolayısıyla sen bazen önüne, bazen sonuna, bazen ortasına ifade getiriyorsun. Dil ve anlatım özelliğine dikkat etmen lazım. Yani adam oradaki ifadelerin benzerini veyahut da aynı üslubu kullanması gerekir. Cümleyi bir bütün olarak oku. Yani esasında seçeneği okuyabilirsin. Çocukken herkes bir sanatkardır de. Sonrasında bu cümleyi getir. Oturuyorsa zaten sıkıntı yoktur. Oturmuyorsa diğer seçeneklere geçmen lazım. Ve en önemlisi de en uygun, en doğru ifade işaretlemen lazım. Hiçbir zaman da A'da cevap buldum diye işaretleme. Mutlaka Bursa, Ceyhan, Denizli seçeneklerine bak. Mesela çocukken herkes bir sanatkardır. Evet, herkes kendisiyle birlikte bir sanat anlayışı da büyütür içinde. Yani sanki oturuyormuş gibi duruyor ama hayır, atlamıyoruz. Çocukken herkes bir sanatkardır.
Ben sazanım hocam.
Sazan ya da kefal de olsan fark etmez. Kesinlikle atlamıyorsun. Çocukken herkes bir sanatkardır. Minik elleriyle basit mutluluklardan sanat eserleri ortaya çıkaran. Hı, olabilir gibi ama tam da oturmadı. Çocukken herkes bir sanatkardır. Ne var ki bu anlayış ilerleyen yaşlarda değişiklik gösterir. Bak bu daha cuk oturdu ama D'ye de bakacağız. A, C oldu diye hemen atlamayacağız. Çocukken herkes bir sanatkardır. Kuşkusuz sanat her çocuğun gönlünde yeşermeyi bekleyen bir tohumdur. Hmm. Şimdi bu bunun devamında ben güzel okudum ama bununla alakasız. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği diyebiliriz. Tonguç evladım benim. Geldik artık son kısmımıza, yani cümle birleştirme kısmına. Cümle birleştirme kısmında her iki cümledeki bilgilerin eksiksiz bir şekilde toplanmasına dikkat etmen lazım. Çünkü bunlar yeni nesil sınavlarda, yani yedinci sekizinci sınıf sonuna gireceğin, sekizinci sınıf sonuna gireceğin sınavlarda bu tarz soruları soruyorlar. Ne yapıyorlar? İki tane cümle veriyor. Sonra bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali hangisidir diyor. Bu tür sorularda şuna dikkat etmen lazım. Aynı matematik gibi. Mesela sen ne yapıyorsun? Diyelim ki bir tane üçgen var, bir tane kare var, bir tane yıldız var. Sonra aşağıda da diyelim ki bir tane yuvarlak var, bir tane işte hashtag işareti var. Bunların toplamında ne olması lazım? Bunların hepsi olması lazım ya. İşte sen buradaki ifadelerin hepsini kullanman lazım. Dünyanın ilk motosikleti Alman mucitler Gottlieb Daimler ve William Maybach tarafından bin sekiz yüz seksen beşte Stuttgart'ta üretildi diyor. Buradaki ifadelerin hepsini kullan.
Ben de Maybach çok seviyorum. O araba çok güzel gerçekten de.
Güzel, tüplüsü çok kullanışlı. Bu icat dünyanın petrole çalışan ilk taşıtı diyor. Şimdi o zaman Alman mucitler Daimler ve Maybach'ın bin sekiz yüz seksen beşte Stuttgart'ta ürettiği ilk motosiklet. Hmm, şimdi bak. Ee, ne diyor? İlk motosiklet. Aynı zamanda dünyanın petrolle çalışan ilk aracı diyor. Dünyanın ilk motosikleti, ilk motosiklet var. Dünyanın diyor, dünyanın var. Petrolle çalışan diyor, petrolle çalışan diyor. Tamam. Maybach'ın ismini vermiş, Daimler'in ismini vermiş. Bunda da sıkıntı yok. bin sekiz yüz seksen beş, bin sekiz yüz seksen beş. Stuttgart, Stuttgart. Hemen Alman mucitler, Alman mucitler. Dünyanın, dünyanın. Evet, bunların hepsini net bir şekilde verdiğine göre en doğru biçimde birleştirilmiş hali diyebiliriz. Ee, Alman ilk motosiklet dünyanın petrol çalışan ilk aracıysa dolayısıyla ilk motosiklet anlamında çıkarabiliyoruz. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap. Yorumlara yolla. Biraz seçici bir soru sorduk. Bakalım yapabilecek misin?